Evet, Fatih Karagümrük deplasmanındayız. Zorlu bir mücadele olacak. Çünkü bizim de acilen 3 puana ihtiyacımız var. Karagümrük de boş bir takım değil. Farioli ile çok iyi şeyler yapıyor. Öncelikle kendi takımımızdan başlayalım. Türk kuralı, yabancı kuralı ne derseniz saçma bir kural var. Ondan dolayı kaleci Muriç yerine Ferhat'ı aldım ki Muriç'te söylentiler var. Ne olduğu belli değil tam olarak, kalacak mı kalmayacak mı? Gerçi transfer sezonu bitti ama Ferhat, Tayyip, Gökhan İnler 3 Türk'ümüz olacak. Öncelikle bundan bahsedeyim. Şimdi Montella geldi bildiğiniz gibi, Roma'nın eski golcüsü, artık bizim hocamız. Kararına tabii ki de arkasında olacağız, kararına saygı duyacağız ama nasıl oynayacağını tam olarak bilmiyoruz. Daha önceki takımlarında 3-5-2'yi denemiş. Ben de şu anda günümüz futbolunda birçok takım, mesela ligimizde bunu en iyi uygulamaya çalışan ve başarılı olduğunu düşündüğüm Fenerbahçe 3-5-2'yi başlattı. Daha önce Avrupa Şampiyonası'nda oynandı. Biz de sanırım buna döneceğiz. Biraz daha hücum etkinliğimiz artmış oluyor burada. Üçlü savunmaya Simon Deli, yeni transferimiz, markaj özelliğiyle, özel yeteneğiyle öne çıkan çok güçlü bir oyuncu ki savunmada bize çok iş katacağını düşünüyorum. Tayyip var ikili olarak. Arkalarında da Resul yerine Stamboli'yi tercih ettim. Önlerinde Gökhan İnler, Belhanda, Bjarnason üçlüsü. Savunmaya yönelik olarak Gökhan İnler, Belhanda ofansif anlamda, Bjarnason ise iki yönlü oynayacak. Sağ tarafta hiçbir sıkıntımız olduğunu düşünmüyorum. Svensson sağ tarafın her tarafında oynayabiliyor ki bunu canlı olarak da şahit olduk. Ama sol tarafta bir sıkıntımız var. Solda kim oynayacak? Resul belki oynayabilir gerçekte. Resul ama burada sadece sol bek olarak yer alıyor. İleri etkinliği olamayacağını düşündüğüm için ben Vargas'ı aldım. Vargas aslında iyi bir sağ açık sol açık, çok güzel bir hücum yönlendiricisi. Yaptığı asistle, oynadığı futbolla çok kısa sürede bize güzel futbolu izletti. Bakalım bu maçta sol kanadı komple kullanabilecek mi? Yoksa alternatif üretmeye çalışacağız. İleride ise Balotelli ve Assan Balonga yer alıyor. Assan Balonga'yı yardımcı forvet olarak Balotelli'ye seçtim. Bu şekilde rakibe gideceğiz.
Rakip de Farioli, çok saygı duyduğum bir hoca. Kaleci antrenörü aslında Francesco Farioli ama çok güzel işler yapıyor Fatih Karagümrük'te. Takımı az sonra inceleyelim nasıl bir futbol ortaya koyacaklarını. Biz takımdan galibiyet beklediğimizi söyleyelim. Karagümrük deplasmanında Karagümrük 3 maçta 4 puanı var. Bir galibiyet, bir mağlubiyetleri, bir de beraberlikleri var. Şimdi oyun durduğunda inceleyelim. Hedenstad'la sağ taraftan geliyorlar. Uzun bir top. Simon Deli, kaleci Ferhat Gökhan, Tayyip, Belhanda, Svensson. Güzel paslaşmalar. Gökhan İnler oyun kurmaya çalışıyor. Aslan Bolonga uzun bir top. Svensson orta uzaklaştırıyorlar. Müthiş bir şut. Bjarnason'dan out. Evet, hemen Karagümrük'ü de açıkçası inceleyelim arkadaşlar. Oyun durduğunda gerçi inceleyeceğim. Yeni transfer Caner. Svensson kaptı. Oyunu durdurmuyoruz. İlk 2 dakikada önemli bir etkinliğimiz var. Özellikle Svensson tarafından geliyoruz. Aslan Balonga sıyrıldı. Bjarnason, Vargas. Aslan Balonga 2. dakikada Brit Aslan Balonga'nın şutuyla 1-0 öne geçiyoruz. 3-5-2'de çok etkin başladık. 2 dakikada müthiş pozisyonlar. Vargas topa dokundu. Aslan Balonga'nın önüne. Harika bir şut köşeye ve 1-0 önde başlıyoruz. Evet, Karagümrük'ten bahsedebileceğiz. Adana Demirspor izin verdi şu anda. Viviano kalede. Dörtlü savunmada Caner. Normalde ben 3-5-2 diye çıkarlar diye düşünmüştüm. Daha doğrusu 4-3-3 ya da 4-2-3-1 diye çıkıyorlar ama burada 4-3-3 diye dizilmişler. Yeni transfer Caner bize de gelseydi aslında sol kanat etkinliğimizde hiçbir sıkıntı yaşamazdık. Svensson gibi kullanabilirdik onu. Sağ tarafta Hedenstad, Mehdi Benatia, 33 yaşındaki çok tecrübeli faslı oyuncu. Hemen yanında da Zukanovic oynuyor. Ervin Zukanovic çok soğukkanlılığı olan, kafa toplarında etkili yine Bosnalı ve 33 yaşında iki tecrübeli oyuncuyla arka tarafı sağlama almaya çalışmışlar. En önemli oyuncuları Lucas Biglia. Pozisyon alması, ilk kontrolü, tekniği çok etkili ama yaş ortalaması ilk 11'de yüksek. Normalde 26 yaş ortalamasına sahipler. Ama mesela 31 yaşındaki Jimmy Durmaz da yine oyun kurucu pozisyonunda. İleride ise Pesic var. Alexander Pesic ilk 11'de oynuyor. Aslında bizim forvetlerimiz Pesic'ten bir tık daha etkili.
Bence. Ahmet Musa bütün maçlarda yine oynadı. Pesic'in 2 golü var. Ahmet Musa'nın ise bir gol bir asisti var şu anda ligde. Hızlı bir oyuncu, onu söyleyebiliriz. Bir de yeni transferleri oynayacağını düşünmesem de henüz yeni geldi çünkü Yan Karamo şu anda ilk 11'e alınmış. Dribling gücü yüksek bir oyuncu, henüz 22 yaşında, Parma'dan kiralık gelmiş bir oyuncu. Karşılaşmaya devam edelim. Bu arada Alparslan Erdem, Borini, Bertolacci ve Bania da henüz sakat oldukları için 11'de olmayacaklar. 3 tane milli takım oyuncusu olduğunu da Karagümrük'ün belirteyim ama birazcık şut bakımından ve oyun bakımından eziyor gibiyiz. 5'e 3 Vargas. Orta Simon Deli, az önce kafa vuruşlarında etkili olduğunu söylemiştim. Az farklı avuta gitti. Zukanovic ile geliyorlar şimdi sol taraftan Caner, uzun bir top. Karamo, 2 yeni transfer. İçeri girdi. Ters bir top aslında Jimmy Durmaz'ın önünde kalıyor. Savunmada büyük hata. Karamo içeri girdiğinde aslında sıkıntı yoktu. Topu kaptık. Vargas'ın şutu savunmada bir oyuncuya çarptı. Tamamen bireysel hatadan bir gol yiyoruz. Bu şekilde gol yemeyeceğimizi umarak 1-1 Caner arka direkte avuta gitti. Topla oynamayı seven, savunmadan topla çıkmayı seven bir takım Fatih Karagümrük. Farioli de antrenman ve maçlarda buna çok önem verdiğini söylüyordu. İlk 45 dakika 1-1 sona erdi. Şanssız bir gol yedik. Aslında eşit ortada giden bir maç gördüğünüz gibi. 8 şut bizde, 6 şut da Karagümrük'te var. Analiz olarak biz orta alanı daha etkin kullanıyoruz. Henüz hücumda çok yaygın değiller. Biz orta alanda gördüğünüz gibi büyük üstünlük kurmuş durumdayız. En iyi oyuncumuz da Britas Sambolonga da biz birazcık oyundan sonradan düştük gibi. Oyuncu puanlarına baktığımız zaman da şöyle Adana Demirspor'da Belhanda ve Gökhan İnler biraz düşük. Bir de Balotelli henüz bu maçta etkinliğini göstermedi. İkinci yarıya da aynı kadroyla başlıyoruz. Birazdan değişikliklerimizi uygularız. Football Manager'de bildiğiniz gibi futbolda daha doğrusu birçok etken var ama Pesic aşıttırma şutları seven bir oyuncu. Onlar bu kez ikinci yarıya Ahmet Musa hızlı çıktılar. Kontra atak. Pesic arkaya bıraktığı top ve 2-1.
Biraz hücuma yöneliyoruz. Tayyip bu pozisyondan sonra birkaç değişiklik yapalım. Arkaya Balotelli ve ilk golünü atıyor. Mario Balotelli. Belhanda'nın müthiş topu. İşte bunları yapmamız gerekiyor. Belhanda görevin Balotelli'ye bu şekilde müthiş paslar. Balotelli zaten oraya geldiğinde affetmeyecektir. Harika bir golle beraberliği sağladık. Hemen oyuncu değişikliğine gidelim. Sol tarafta Vargas yerine kimi kullanabiliriz diye bakıyorum. Rasul'ü denemek istiyorum aslında. Biraz daha geride oynaması şartıyla defansif kanat olarak hiç oynayabilecek bir seviyede değil aslında. Yıldız olarak, daha doğrusu potansiyel olarak, ama orada savunmaya yönelik bir oyuncuyla değiştirmek istedim. Belhanda asistiyle öne çıktı. O yüzden onu değiştirmeyeceğim ama Lucas Castro, Bjarnason değişikliğiyle orada bir taze kan yapabiliriz. Sistemi çok değiştirmiyorum. 2-2 devam ediyor. Biraz hücumdan da pozitif futbola dönelim burada. 12 şutumuz var. 5'i isabetli. 7 şutta bıraktık onları. Aslan Balonga bu arada bayağı yoruldu. İyi bir oyun oynamasına rağmen. Onu da bakalım kadroda Metehan var. Sinan Kurt var. Sinan Kurt ile şu şekilde orta alanı alıyorum. Tekli forvete döneceğiz. Sinan'ı geri çekerek, Dinamo görevini vererek Belhanda'ya ofansif oyun kurucu yapıyorum. Son 10 dakikaya girerken bu skor aslında bize yetmez. 3 puan bizim için çok önemli. Çünkü henüz 3 puanla tanışmadık. Belhanda'yı da son dakikalarda değiştirmek istiyorum. Metehan'ı oyuna alalım. Resul'ü biraz geri çekelim. Son dakikalar Ferhat. Ters top Pesic. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata. Ferhat. Ahmet Musa Pesic ikilisi. Bu golü saymıyorum. 2-2 olarak geçeceğim kayıtlara. Karşılaşmada mağlup oluyoruz. Umarım tersi çıkar. Genelde tersi çıkıyor. Dediğim gibi birçok etken var. Ama 3-5-2'yi gayet oynayabiliriz.
Svensson özellikle bakın en yüksek puanlardan bir tanesini almış. Aslan Balonga, Balotelli bunlar en güvendiğimiz oyuncular. Gökhan İnler de etkinliğini biraz gösterirse Simon Deli savunmayı toparlayabilir. Sol kanat problemini de hocamız çözdüğü zaman çok etkili olabileceğimizi düşünüyorum. İlk 3 puanımızı almamız dileğiyle rakipte Pesic'e, Ahmet Musa'ya dikkat etmemiz gerekiyor. 2 golde de büyük payları vardı. Gerçi ilk son golde Ferhat'ın da büyük payı var ama bu bir oyun dediğimiz gibi. Umarım tam tersi skorla, gerçi biraz heyecan olur burada, 3-2 hepimizi çok heyecanlandırır, gerek yok. 3-0 gibi bir skorla Karagümrük'ten döneriz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.